0 kupa. Hesaplaşma artı 10. olacağım. 10 maç Squeak'le sonuncu ol. 0 kupada eksi alınıyor dediniz bana. Kanka beni öldürür müsün? Beni öldür, beni öldür, beni öldür. Abi beni öldürsene. Ya öldürsene. Tamam. Teşekkür ederim sonunda, Allah razı olsun. Bir tane daha yenileceğim. Eksi 1 daha alacağım. Sonra eksi 0 olacağım. Eksi 0 değil, 0 olacağım direkt. Öyle olunca kankam beni öldür. Kakashi. Eyvallah Kakashi, teşekkür ederim bro. Kaçıncı oldum? 9. oldum. Eksi 1 yiyeceğim şimdi. Tamam, eksi 1 yedim. Tekrar oyna. Gaz öl. Kanka gaz çok yavaş. Gaz baya yavaş. Şu Konçi öldürsün beni de bu sefer. Gel kankam. Öldür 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 öldür. Rahat rahat. Hadi. Bir tane daha. Eyvallah. Teşekkür ederim. 0 kupadayız. Eksi 1 yememiz gerek yenilgi olarak. 0 kupa. Oha! Yarının videosu, teşekkür ederim. Eksi kupaya düştük şu anda. Bir dakika, ağır tepki falan vereyim o zaman. Oha! Eksi yedik. <laughs> Çok kötü oldu. Evet, eksi 1 olduk arkadaşlar. Şu an bütün chat diyor ki görsel hataymış bu. Ana ekrana döndüğüm anda 0 olarak gözükecekmiş benim kupam. O zaman ben de diyorum ki ana ekrana dönmek yerine bir kere daha maç atalım bu eksi 1'deyken. Bir eksi 1 daha yemeye çalışalım. Bakalım eksi 2 olacak mı? Anladın mı bro? Bizim amaç şu an o. Bro beni öldürün. Beni öldürün. Arada beni öldürün. Beni öldürün. Abim beni vur vur vur. Vurur musun bana? Lan lütfen vur bana. Gerizekalı. Salak. Bir kupaya geri çıktım. Aa, tamam, sıkıntı yok. Eksi 2 yapacağım bugün kupamı. Bismillahirrahmanirrahim. Cüteşme. Beni öldür. Öldür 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 öldür. Allah razı olsun. Tamam. 0 eksi 1 yiyeceğiz. 0'a düştük geri. Tamam. Tekrar oyna. Alex öldür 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 öldür. Hızlı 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 hızlı. Hızlı, 8 olmamam gerek. Öldür. Teşekkür ederim. Şimdi buraya döndük. Eksi 1 kupadayız. Selamun aleyküm. Tekrar oyna bro. Evet, şu anda 9. olursak eksi 2'ye inşallah düşeriz. Bilmiyorum. Geliyorum, umarım altta bir adam vardır. Abi öldür beni. Orlando. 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 Orlando senin ananı var. Keşke onu öldürmeseydim. Bir kupa aldım. Ana, bunları nasıl videoya koyacağım onu da bilmiyorum. Arol beni öldürür müsün? Aa, Erol. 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 Vur Erol. Vur Erol. Erol vur. Erol vur bir kere daha, eyvallah. Moruk gel vur. Vur Pablo. Vur Pablo. Vur Pablo. Vur Pablo. Pablo Pablo bir kere daha. Bir kere daha Pablo. Niye süperini attın ki? Çıkış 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 çıkış. Eksi 1 0 kupayız. Tekrar 0. Merhaba merhaba Rus, beni öldürür müsün? Rus vur. Rus vur. Rus vur. Rus vur. Rus vur bir kere daha. Rus vursana. Rus vursana. Rus. Bak seni şu an sinirden öldürürdüm ya. Artı bir kupa alacağım için öldürmüyorum. <gasps> Lan öldürsene.
Selamünaleyküm Ciguli. Burada tam 17 tane 0 kupa var. Tam 17. Canı en düşüğü seçmemiz lazım. Piper'ı alıyorum aga. Hesaplaşma artı Piper 0 kupa başla. Selamünaleyküm abi, beni öldürür müsün? Abi öldür. Öldür lütfen, öldür. Lan lütfen öldür. Bir kere daha. Eyvallah, teşekkür ederim. Tamam. Şu an 0 kupada eksi 1 yedik. Eksi 1. Güzel. Tekrar oyna. Şimdi bir kere daha 10. olmaya çalışacağız. Ve inşallah eksi 1 daha yiyip eksi 2 yapmaya çalışacağım kendime. Değil mi Salim? Salim. Salim. 2 saattir bunu yapmaya, 2 saattir bunu yapmaya uğraşıyorum. Bismillahirrahmanirrahim. Beyler hazır mıyız? Hazır mıyız? Herkes like atıp abone oldu mu? Bence oldular. Çıkışa basıyorum. İnşallah eksi 2'deyiz. Çıkışa bas. Hadi. Devam. Devam. Ya eksi 2 olmuyor. Ana ekrana döndüğümüzde peki 0 kupa mıyız? Ana ekrana döndüğümüzde 0 kupayız. Peki şu an 3251 kupayız. Peki yayının başına kaç kupaydık? 3251'de başladık. 3251'de geri bitirdik. Yani hiçbir şekilde eksi yemedik. Bir arkadaşlar savaş günlüğüne bak diyor chatten. Savaş günlüğüne basarsak eksi 1 yediğimizi gösteriyor burada. Ama bunlar görüntü hatası büyük ihtimal. Görüntü hatasıymış yani sadece arkadaşlar. Ama eksi 1 yedik gözüktü mü? Gözüktü. Ben ilk defa görüyorum Brawl Stars sahnede. Chat siz de öyle görüyorsunuz değil mi? Chat de öyle görüyor arkadaşlar. Chat bak görüyorum ben. Ben baktım YT'den yalancı. Hayır, ilk defa görmüyoruz. Chat ilk defa gördüğünü söylemeye çalışıyor bence. Neyse bu arada her gün 16.30'da yayındayız değil mi chat? Nono Live'da değil mi? Evet falan deyin siz, bir şeyler deyin chat. Yalan yok değil. Beyler ben 16.30'da gelmeye çalışıyorum yayına. Gelmeye çalışıyorum ama gelemediğim gün elbet ki yayın açarım diye düşünüyorum. Bilmiyorum. Açarsam bildirim gelir zaten size. En azından yayınlarımız eğlenceli, tamam mı? O yüzden gelebilirsiniz. Nono Live linki açıklamada var. Nono Live'a kesin gelin. Mükemmel bir yer orası. Takip edin beni oradan, tamam mı? Lazali'yi geçeceğim inşallah. Değil mi chat? Geçer miyiz? Geçmeyiz, ekip çöküşte. Hayır, geçemeyiz. Arkadaşlar sizin destekleriniz de olacak bunların hepsi. İnşallah siz desteklerseniz bizleri, biz çok hayırlı işler yapacağız inşallah. Değil mi chat? Yapacağız. Link açıklamadan Nono Live. Bekliyorum sizi, takip edin. Yayın açma bildirim gelir zaten ama 16.30'a gelmeye çalışıyorum ben. İnşallah gelirim 16.30'da. 16.30'da bakın orada değilsem bildirim gelir elbet ki. Seviyorum sizleri. Like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Öyle. Bay bay.